Müsaade ederseniz e, yani küçücük meblağlarla büyük işlerin nasıl yapıldığını biraz sonra sizler de görelim diyorum.
Lütfen. Lütfen.
Evet.
Arkadaşlar ekrana slaytımızı da alalım. Sayın Başkan'ın anlattıklarını ekrandan da beraberce izleyelim.
Şimdi kasabamızdan genel bir görünüm. Kasabamız gerçekten şirin bir görünümü var. Burayı müsaade ederseniz geçelim.
Geçelim buyurun.
Bizim Hanönü Meydanı tabii bir yandan da siyaset meydanı bizim burası.
Evet.
Bu siyaset meydanında da geçenlerde Sami Bey, e, C H P Konya Milletvekilimiz Sayın Atilla Kart Bey kasabamızı ziyaret ettiğinde daha önceki hali böyleydi.
Hı hı. Evet.
Görüyor, biliyordu o çünkü. Hı hı. Bir gün ziyaret ettiğinde dedi ki, başkanım ben dedi her adamı tebrik etmem dedi. Seni gerçekten tebrik ederim dedi. Burası dedi çok güzel olmuş dedi. Güzel olan yere bir bakalım beraber. Biz de kendilerine teşekkür ettik. Evet. Önceki hali öyleydi, şimdiki hali böyle.
Evet.
Ve bu meydanın genel bir görünümünden zamanda tasarruflu kullanma adına da evet.
Lütfen öyle yapalım. <laughs> Hızlı bir şekilde.
Evet, genel görünümü de bitmiş halde böyle oldu.
Evet. Ne güzel.
Yani hoş bir mekan oldu. Bir beldenin, bir şehrin giriş ve meydanları biliyorsunuz çok önemlidir.
Önemli.
Evet. Necati Kalaycıoğlu, Allah rahmet eylesin, Sayın Vekilimize verdiğimiz olduğumuz bir caddenin ismi. Önceki hali böyleydi. Sonraki bitmiş hali böyle oldu tabii. Evet. Fatih Caddesi isminde bir caddemiz, ana bir arterimiz. Önceki hali böyleydi, bitmiş hali böyle oldu. Evet, Beylerbeyi Caddesi benim de kendi mahallemin, kendi mahallemin büyüdüğü bir cadde. Beylerbeyi Caddesi eski hali böyleydi, bitmiş hali böyle oldu. Körkuyu Caddesi diye bir caddemiz var. Eski hali böyleydi, yeni hali böyle oldu. Lale Caddesi eski hali böyleydi, yeni hali böyle oldu. Hemşerilerimiz hatırlayacaklardır.
Evet. Bunların hepsi son dört buçuk yılda yapılanlar.
Belki çoğu da üç, üç efendim.
Üç yılda.
Yani şimdi Büyükşehir Yasasından dolayı da çok fazla bir şey.
Evet.
Ee, evet.
<laughs>
Mezarlık Caddesi e, eski hali böyleydi, yeni hali böyle oldu tabii. Nevruz Caddesi dediğimiz önemli bir ana arterimiz eski hali böyleydi, yeni hali böyle oldu. Evet, Şehitlik Caddesi tabii kasabamızda şu anda beş tane şehidimiz var. Bir tanesi eğitim şehidi. Bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına metanet diliyoruz. Şehitlik Caddemiz de eski hali böyleydi, yeni hali böyle oldu. Evet, Veli Demirel Caddesi eski hali böyleydi, yeni hali böyle oldu.
Evet, kasabamızın daha önceki arkadaşlarımızın yapmış olduğu bir bina ilçe olma ümidiyle işte bu bina yapılmış yirmi sene önce maalesef. Ee, ama e, bu binayı da değerlendirme adına biz gerekli işlemleri tamamladık. Ee, ilgili belediyemize de bu binanın teslimiyle ilgili çalışmaları tamamladık. İnşallah onlar bu farklı bir noktada değerlendirecekler. Önceki hali böyleydi. Biz göreve geldiğimizde ve e, duvarlarını, işte yollarını bu hale getirdik. Belediye düğün salonu, bahçe duvarı ve e, yolları böyleydi biz geldiğimizde. Bitmiş hali böyle oldu. Evet, benim de öğrenim gördüğüm e, ilkokul, Cumhuriyet İlkokulu'nun şu anda ortaokul oldu burası. E, eski hali böyleydi, bitmiş hali böyle oldu. Eğitime de bu anlamda destek verdik tabii. Çomakla Camii bahçe duvarı ve çevre düzenlemesiyle ilgili eski hali böyleydi, yeni hali böyle oldu. Köy içi mezarlık duvarları eski hali böyleydi, yeni hali böyle oldu. Köy içi geçtikten sonra rahmetli Mustafa Üstündağ vekilimizin adını verdiğimiz bir parkın eski hali böyleydi, sonraki hali böyle oldu. Evet, Ortakaraören çok programlı lise bahçe duvarı ve çevre düzenlemesi eski hali böyleydi. Hemşerilerimiz hatırlayacaklardır. Yeni hali böyle oldu. Tabii müsaade ederseniz buraya bir geri döneyim.
Lütfen.
Tabii bu anlamda eğitime de biz destek verdik. Biz göreve geldiğimizde genel liseydi burası. otuz yedi öğrencisi vardı. Kapanmayla yüz yedi saat yazısı falan yazılmıştı. Hemen biz bunun e, girişimini yaptık. E, bakanlıkla falan görüştük. Huzurlarınızda Hüseyin Acır Genel Müdürümüz, e, kardeşimize teşekkür ediyorum. Sayın Vekilimizle beraber, Harun Tüfekçi ile beraber Konya Milletvekilimiz. E, Ortakaraören hem üç tane milletvekili çıkacak hem okulu kapanacak. Bu mümkün değil. Bunu hemen Ç P L'ye döndürdük. Şu anda öğrenci sayımız otuz yediden seksenli rakamlara tırmandı. Ve biraz sonra onun önemine geleceğim. Türkiye'de ilk defa küçük ve büyükbaş hayvan yetiştiriciliği bölümünü Ortakaraören'de açtık.
Evet.
Çünkü ara elemana da biliyorsunuz ihtiyaç var. Burada mezun olan öğrencilerimiz iş ve istihdam konusunda. Yani biz bir anlamda satan belediye değil, üreten belediyeyi gerçekleştirdik.
Evet.
Yani satan evlat olmadık, alan evlat olduk. Şimdi Kur'an kursu bahçemizin eski duvarı böyleydi, çevre düzenlemesi. Tabii tam anlamıyla bitmedi ama bahçe duvarı daha önceki eski hali ekranın önündeki yolun bu tarafındaydı bahçesi. Onu biz geriye imara uydurduk.
Yolu genişlettik. Ölüm kavşağı dediğimiz kasabanın girişi burada maalesef bundan biz göreve gelmezden iki sene önce bir aile Çarşamba çayına buradan uçtu. Arabasıyla beraber dört tane vatandaşımız hayatını kaybetti. Biz burayı kara noktaya aldırdık. Şimdi kontrollü geçiş, e, trafiğin e, kontrollü geçişini sağladık. Şimdi e, maddi hasarın dışında Allah'a şükür şimdiye kadar ölümlü bir kaza olmadı. Tek tesellimiz o. Şimdi eski düğün salonu, şu karşı gördüğümüz bina, burada trafik kasabamızın ana arterlerinden, çok önemli ana arterlerinden bir tanesi. Ee, geliş gidişteki trafik sıkıntılarını biz geldiğimizde burada gördük. Binaya da baktık, binanın da geçmiş envanterinde böyle ruhsatı falan yok. Belediye işte başkanlarımız bu binayı yapmış, ruhsatı olmayan bir bina. <laughs> Düşünebiliyor musunuz?
Evet, enteresan.
<laughs> Hemen bu binayı yıktık. Kasabada ilk defa döner kavşak sistemini ve yaklaşık otuz metre yüksekliğinde bir bayrak direğiyle şöyle hale getirdik.
Orada ciddi bir dönüşüm gerçekleşmiş.
Evet, eski hali bu, yeni hali bu.
Evet. Evet.
Şimdi şurada bir mobese kamera var. Hemen bayrak direğinin sağ tarafında. Bu vatandaşın can ve mal güvenliğini de orada sağlamaya çalıştık. İnşallah bu deneme safhasında bugünlerde hayata geçecek, yurt dışındaki vatandaşlarımız da kasabamızı izleme imkanına kavuşacaklar. Köy içi kavşak düzenlemesi benim de doğup büyüdüğüm bir mahalle. Eski hali böyleydi. Göreve geldiğimizde böyle teslim aldık. Bitmiş hali çocuk oyun grubu ile beraber bu hale geldi. Çocuklarımız, vatandaşlarımız güle güle kullansınlar. Kur'an kursu, bu arsayı bize bağışlayan Ali Turan amcama da huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Bu Kur'an kursunun yöneticiliğini yapan aynı zamanda meclis üyesi, üyemiz Yaşar Kocaman abimize de hasreten teşekkür ederim yönetim kuruluna. Meryem Süleyman Bektaş Kur'an Kursu adında böyle koyduk. Savaş Bektaş kardeşimize işte bu işi yüklenici firma birçoğunu sağ olsun maddi anlamda kendileri karşıladı. yüzde doksanını hemen hemen tamamladık. İnşallah bayramdan sonra burayı da hizmete açmayı düşünüyoruz.
İnşallah.
Belediyemizin desteklediği bir proje. Kasabamızın hani dedik ya giriş ve meydanları çok önemli. Biz kasabaya geldiğimizde girişi böyleydi. Bitmiş hali böyle oldu. Böyle üç tane köprüyü dizayn ettik.
Hı hı.
Daha sonra insan sağlığı biliyorsunuz Sami Bey çok önemlidir yani. Şimdi şuradan akan kasabanın ortasından akan dere yatağı işte e, burada affedersiniz sinektir, farklı e, olumsuzlukları ortadan kaldırmak için proje geliştirdik. Bu anlamda Devlet Su İşleri dördüncü Bölge Müdürlüğümüze de gerçekten teşekkür ederiz. Burayı ıslah ettik, şu hale geldi.
iki bin beş yüz metre uzunluğunda taş duvar. Bu projenin de devamı olacak inşallah. Proje tamamlandı. Projenin ilavesi bu dere yatağından devam edecek. Ee, güzel bir görünüme kavuşturacağız inşallah. Tabii, tabii enerji nakil hattıyla alakalı bir çalışmamız. Trafo karşıda görüldüğü gibi bu trafo tamamlandı. Nakil hattı döşenecek. Kasabamızın enerjisi komple yenilenecek. Bu anlamda e, elektrik kesintisine inşallah son verilecek bundan sonra diye düşünüyoruz. Mezarlıklarla ilgili bir çalışmamız işçilerden oluşan bir grubun çalışmasından görüyoruz. Eski hali böyleydi, bitmiş hali, temizlenmiş hali böyle oldu tabii. Tabii ölüsüne saygısı olmayan bir milletin dirisine de saygısı olmaz. Bu düsturu e, biz önemsedik. E, kasabamızda ilk defa böyle bir temizlik, mezarlık temizliğini gerçekleştirdik. Mezarlıklarımızda iki tane gasılhane. Bu gasılhanenin projesi Konya Büyükşehir Belediye'mizden Bosna Hersek Mahallesi'nde yeni yapılan mezarlığın birebir ölçütü. Hı hı. Sağ olsunlar arkadaşlarımız orada destek verdiler. Gasılhane, morgu, güvenlik odası ve e, temizlik odası ile ilgili hijyenik bir şekilde insanlarımız burada e, cenazelerini defnediyorlar. Tabii yaylalarla ilgili bir çalışma yaptık. Burası Namza Yaylası dediğimiz e, Meram ilçe sınır, sınırına Meram'a sınır bu yaylamız. Böyle üç tane yaylamız. Üç tane yaylamızda toplam dört yüz otuz bin yedi yüz yedi metre kare. Burada üç yaylamızda arsa temini. Bu arsa temininden dört yüz altmış yedi tane arsa ürettik. Bunun üç yüz altı tanesini vatandaşımıza satışını arz ettik. yüz altmış biri şu anda e, satılmadı, duruyor.
Satıldı mı?
Hı hı. Onu ilgili belediye devrediyoruz nasip olursa. Buradan elde ettiğimiz gelir işte beş yüz altmış bin lira falan. Bu geliri de işte emekli ettiğimiz işçilerin e, ancak karşıladı. Hı hı. Düşünebiliyor musunuz? Belediyecilik, siz üretiyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Bir ha kimse çalışmasın anlamında söylemiyorum. Tabii ki belediyede birileri çalışacak. Maalesef insana göre iş değil, kişiye göre iş bulunmuş. Aslında evet. Kişiye göre iş değil, işe göre kişi bulmak lazım.
Evet.
Türkiye'nin bugünkü çektiği sıkıntılardan, yerel yönetimde çektiği sıkıntılardan temel, ana temel sebeplerinden bir tanesi bu. Eyvallah, yani lazımsa almayacağız mı? Tabii ki alacağız. İstihdam etmeyeceğiz mi? Edeceğiz. Onun için e, personel istihdamıyla ilgili e, iyi bir planlama yapmak gerekiyor. İyi bir çalışma yapmak gerekiyor. E, paranız varsa tabii ki alabilirsiniz. Evet. Ama vatandaşı da bu anlamda da mağdur etmeyeceksiniz tabii.